Evet.
Evet arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Ne?
Bugün yanında İbo var.
Evet.
Şöyle.
<laughs> Düşüyordum.
<laughs> Şöyle. Yanımda Ömer de var şöyle. Saçını kestirdi, nasıl olmuş?
Gelmiş mi arkadaşlar?
R dokuz yaptık şöyle. <laughs> E bugün e, en sevdiğimiz futbolcu kartları part iki videosunu yapacağız değil mi İbo?
Evet. E,
Şöyle İbo da dizdi en, en iyilerini burada, Ömer'in, benimkiler de burada.
evet arkadaşlar.
İlk kiminkinden başlayalım.
Biraz. Birinci koleksiyon.
Evet, birinci koleksiyonu.
İkinci koleksiyon. Bu biraz koleksiyon değil de üçüncü koleksiyon.
Evet bak, benim koleksiyonlarım da burada çok var.
Benim daha evde var. Benim daha evde var beş yüz tane ama onları hepsini getiremiyorum.
Benim de arkadaşlar şurada daha altı yüz tane falan var.
Çok dağınık oluyor.
Değil mi?
Hı hı.
Gel o zaman e, Ömer'inkinden başlayalım.
Evet.
Ana ben kendi fotoğrafımı yapmıştım. Buraya geçelim, boşver. Gel bu.
Sen çek. Ben geliyorum.
Gareth Bale.
Ben buradayım.
Evet arkadaşlar, Gareth Bale şöyle. Gareth Bale zamanındaydı be. Değil mi?
Ee,
Gel ya. Şöyle Dalglish, Ahmet Çalık, Arjen Robben, Jude Bellingham, Lionel Messi, Roberto Baggio, Ronaldo, Victor Osimhen.
oo.
Galatasaraylılara gelsin ha, bunu isteyenler diyebiliriz değil mi bu?
Evet.
O benim.
Zlatan İbrahimovic.
Benim eşim.
Ne yapalım?
Evet.
<laughs> Puskas, Iniesta, tung tuk tuk tung sahurella, Ekkap, <laughs> tuk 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 sahurella şöyle.
Tum tum.
Kakaleyta, David Tekka, böyle bir tane Brawl Stars karakterleri, Nightmare, öyle bir şey.
Arkadaşlar bu tung tung sahuru buna Ömer'e ben verdim.
Ha, Tigruli, Garfield, Bea, Brawl Stars üçüncü seri mi, ikinci seri mi?
Çok istedi benden, yalvardı.
Böyle özel kart. Bülent Korkmaz, Dybala, Gareth Bale yine, Fernando Torres, Suat Zara, Saliba, Ferdi Kadıoğlu, Lebenacker.
Arkadaşlar Zara kim, yorumlara yazın.
Evet ya, biz tanımıyoruz Saliba, Barış Alper Yılmaz, Thanos, Amlayıcı Thanos, Müller, De Declan Rice, Paytek, Davinson Sanchez.
Arkadaşlar Ömer'in yırtık kartları olabiliyor.
Evet. Müller, Diego Costa, Saliba, Casemiro, Modric, Haaland, Mbappe, Eşref Hakimi, Ferdi Kadıoğlu, Barış Alper Yılmaz.
Abi.
Evet o kadar. Hemen iki bu kadar da arkadaşlar ben.
Abi daha var Saliba falan.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. İbon girerken de gösterelim mi?
Evet.
Gel İbo.
<laughs> Göstererek.
Of, iyi güzel kartları var ha.
Gel şöyle. Başlayalım. Şöyle. Hernan Crespo, Neymar iki bin yıl, iki bin on üç yılı, Luis Figo.
Arkası yırtık değil bu arada, direkt süper final.
Evet. Süper final. Puskas, Paul Scholes, Cafu, Emre Belözoğlu, Karim Benzema, Raul M, Modric, Roberto Baggio, Bülent Korkmaz, Eden Hazard. Bunu takas yapmıştık ki böyle. İbrahimovic, Okocha, Luis Figo, Sara, Fernando Torres, Mane Garrincha, Frank Ribery, Puskas, Drogba, Franz Beckenbauer, böyle kartı çok güzel. Ronaldinho, Michael Platini, Bobby Charlton, Zlatan İbrahimovic, Pepe, Kaka, Modric, Van Basten imzalı.
Beşiktaşlara gelsin Pepe.
Ne?
Beşiktaşlara gelsin Pepe.
Evet, Pepe harbiden iyiydi.
Evet.
Frank Ribery, Puskas, Karim Benzema, Roberto Baggio, Anelka. O bak şu şu ikisi var ya. Üf. Lionel Messi, Mario Jardel, yine Hernan Crespo, Hugo Sanchez, Müller, Pele, Puskas, Dalglish, Black, Xavi, Roberto Baggio, Kaka tekrar, yine Schneider, yine Cafu, Cafu, İbrahimovic, Cafu, Roberto Baggio, Higuita.
Çok İbrahimovic var.
Şöyle göstereyim.
Şu adam bak be, her zaman fırlıyordu bir yerinden.
Higuita, of, çok iyi be.
Ama arkadaşlar bunlar e, yapışıyor.
Luis Figo, Mario Gomez, Ronaldo Nazario, Lampard, Makelele, Cruyff, Vieira, Samuel Eto'o, Ronaldinho, Maradona, İbrahimovic ve Andre Pirlo ve Mario Jardel son olarak. Sıra geldik bizimkilere. Huh. Benimkiler daha şurada var. Gel bu. Şöyle Zlatan İbrahimovic, Messi, Beckham, Pepe, Van Dijk, Mario Jardel, Cruyff, Bobby Charlton, Haaland, Bülent Korkmaz ve Arjen Robben. Arkadaşlar bak biz bu arada unuttuk. Kanala abone olmayı ve like atmayı
Evet.
Kanalı kanalı abone olmayı unutmayın.
unutmayın. Şöyle lan.
He?
Göster göster onu.
Şöyle. Evet. Hadi be bak.
<laughs> Oğlum maymuna benzedi öyle.
Zara, Alex Souza. Ha dur şurayı göstermedik. Taffarel, Cody Gakpo, Robinho, Seedorf, George Hagi, Paul Scholes, Mane Garrincha imzalı Van Basten, Vieira, Roberto Baggio, Modric.
Banki banan. İşte kaybı. Evet.
Zara.
Zara, Alex de Souza, George Hagi, bak şu iki kral yan yana. Müthiş değil mi? R dokuz Ronaldo Nazario. Aa, R dokuz Ronaldo Nazario diyorum. Kral Ronaldo!
Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ay Ronaldo.
Oğlum kaç kez söyleyeceğim? <laughs> Zara, Salah, Cafu, Ronaldo,
Videoyu bin kere izlemeyi unutmayın.
Alex de Alexander Arnold, Ronaldo Nazario, Franz Beckenbauer, Taffarel, Totti, Haaland, Del Piero, of çok güzel kart. Lukaku, Roberto Baggio, Paul Scholes, Dalglish, Zico, David Beckham, Çağlar Söyüncü ne yapıyorlar? Thomas Müller, Drogba, sonra Ramos, Ruud Gullit arkadaşlar bu arada şey hologramlı.
Karton.
Evet.
Arkadaşlar onda Pele vardı.
Evet. R dokuz Ronaldo Nazario, Cafu, Luis Figo, Adriano, Sneijder, Black. Evet şöyle. Samuel Eto'o, Paul Scholes'lar, Iniesta, Salah, İbrahimovic, Neymar, Messi, Ferdinand, Bobby Charlton, Bobby Charlton. Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor oğlum? Evet, Franz Beckenbauer, David Beckham, Puskas, Neymar, Roberto Carlos, böyle Donnarumma. Ve Donnarumma bu arada şeyi kazandı. En iyi futbol, en iyi kaleci ödülü Cantona.
Arkadaşlar Dembele e, Ballon d'Or'u kazandı.
Evet. Kubilay. Şöyle. Robin, Holosko, Ruben Dias, Paolo Maldini ve Adriano. Evet arkadaşlar. Aa, Zidane, Zidane göstermeyi unuttum. Şöyle Zidane, Zidane.
Kart çok iyi be.
Evet. Ve tekrar göstereyim size.
Merhabalar.
Bugünkü video nasıl oldu? Hı. Güzel miydi? Sizce? Abone ve like atmayı unutmayın. Bugün e, şey maçı vardı. Antalya Spor ve şey neydi ismi?
Dermani.
Evet arkadaşlar.
Antalya Spor ve Fenerbahçe.
Benim de şöyle bir defter var. E, e, albümlü. Buraya fotoğraflar katılıyor ama ben buraya kartlarımı katıyorum. E, böyle de videolar gelecek bunlarla. Mesela e, hiç karta e, e, şeyi yapıştırmayacağım. Direkt içine sokuyoruz böyle.
Evet, direkt ben böyle şöyle içine koyuyorsun abi.
Evet. Şöyle.
Abi böyle. İstediğiniz bir futbolcu var mı gönderebiliriz.
Evet.
Ama like atanlara
Mesela benim yorumum, yorumlarım abi e, şu Napoli'deki Maradona'yı bana gönder demiş.
kartı bana gönderin. Evet, bana da öyle yazın.
Kardeşim e, sana gönderebilirim. Ama lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, sizi görüyoruz. Şöyle burada burada.
Abone olanlar e, bize geliyor zaten.
Evet.
Abone olmayanlar sesleniyorum size.
Arkadaşlar bu arada beni Azerbaycan'dan izleyenler de var. Bugün baktığıma teşekkürler. Azerbaycan kardeşlerimize de buradan selamun aleyküm.
Evet.
Şöyle nasıl bir video istiyorsunuz? Ve eğlenceli bir video istiyorsunuz.
İstiyorlar istiyorlar.
Durun şimdi size bir çılgınlık yapacağız. Evet arkadaşlar şöyle atıyoruz. Bakın sürpriz. İbo da şöyle atacak. Bunların hepsi size gelsin. üç, iki, bir.
Yorumlara abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ho. <laughs> Çok karıştı
Bye bye.
Bye.
ya.
Bye bye.
Ve like atmayı
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.
ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye.